Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, çizgi filmlerin gerçek hikayeleri çok ezici diye e, biz çizgi filmlerin gerçek hikayelerini izliyoruz. Bilgi camiasından. Onu da takip etmeyi, like atmayı unutmayın. Bize de takip edip like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
None of it was real.
Anam ilk başta korkunç oldu ya.
It was all an illusion.
Şöyle. Düştüm arkadaşlar. Bilgi camiasından.
Herkese selam. Küçükken masumca izlediğiniz onca çizgi filmin arkasında bilinmeyen korkunç bir hikaye olduğunu biliyor musunuz? Duyunca gerçekten şok olacaksınız. Gizemli videolara meraklıysanız bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. Like atıp abone olursanız eğer daha ilginç videolarla karşınızda olacak.
Gidiyor.
Kanalımıza yeni katılan Emirhan, Pelin, Kemal, Kaan ve bir yıldan fazladır üye olan Enver Bilir'e teşekkürler.
Devam arkadaşlar. Durdurmak zorunda.
Siz de ayrıcalıklardan yararlanmak için kanalımıza katılabilirsiniz. Tüm bunları yapan güzel takipçilerim, bomba videoya hazır mısınız?
Evet arkadaşlar hazırım. Haydi. Haydi.
Heidi.
Nasıl lan? Gerçek hikayesini merak ettim.
Alp Dağları'nın sevimli kızı Heidi'yi hepimiz biliriz. Al yanakları ve tatlı yüzüyle herkese yardım eden çok tatlı bir kızdı Heidi.
Evet arkadaşlar. Haydi.
Fakat arkasında yatan gizemli gerçeği öğrenince şok olacaksınız.
Git canım. Evet.
Fark ettiyseniz eğer dizi boyunca Heidi hiç ayakkabı giymiyor.
Ayhan ya.
Çıplak ayakla dolaşıyor. Nedeninin Heidi'nin özgür ruhlu biri olduğu için ayakkabı giymek istememesi olabilir.
Ayağına nasıl cam basmıyor?
Aslına bakarsanız hiç de öyle değil. İsviçre yapımı olan bu filmde İsviçre'nin tarihine büyük gönderme var.
İsviçre mi?
Çok eskiden İsviçre'de köle çocukların ayakları çıplak bırakılıyordu.
Ana.
Ve bu çocuklar zengin birinin köleliğini yapıyordular. Evet, bu durumda Heidi köle ve dedesi ise aslında zengin bir adam.
Oha.
Bu yüzden dedesi Heidi'yi istediğini yapıyor. Dizide bu gösterilmese de bir zamanlar bu olay gerçekti.
Oldu mu?
Tabii ki, hem de çok güzel, çok.
Gerçekten çok üzücü ve çocukluğum yıkıldı diyebilirim.
Hakikaten benim de çocuğum yıkıldı arkadaşlar, çocukluğum.
Ya siz ne düşünüyorsunuz? Siz bu hikayeyi biliyor muydunuz?
Sizin de yıkıldı mı?
Yorumlara yazın.
Hakikaten birkaç bölümde köle gibi şey geldi.
Az önce neden güldün peki?
Maşa.
Maşa ile Koca Ayı.
Aa.
Çoğu çocuğun hayranlıkla izlediği Maşa ile Koca Ayı'nın hikayesini biliyor musunuz?
Hayır.
Bu çizgi filmin aslında çok travmatik bir hikayesi var. Maşa adındaki küçük bir kız yirmi bir yıl önce öldü. Sirkleri çok seven bu kızı ailesi sürekli sirke götürür, eğlendirirdi. Fakat bir gün Maşa gösterinin ortasında kayboldu ve o gün onun için son sirk gösterisiydi. Çünkü Maşa ayı tarafından saldırıya uğraması sonucu ölü bulundu. Ailesi onu ihmal ettiği için çok üzgündü ve bu olay bir çizgi film haline geldi.
Anam. Yoksa en son bölümde Maşa'yı kocayı yiyecek mi?
Çizgi filmde de dikkat ederseniz en başta bir sirk gösterisi oluyor. Ve Maşa'nın en yakın arkadaşları hayvanlar.
Oha. Evet.
Bu hayvanlar Maşa'ya en yakın kişileri temsil ediyor. Peki çizgi filmde Maşa'nın ailesi nerede? Aslında Maşa'nın ailesi vicdan azabından öldü. Bu nedenle Maşa hayvan arkadaşlarıyla birlikte yalnızdır. Hikayesi gerçekten çok üzücü. Ve bu sadece bir teori arkadaşlar. Fakat gerçek de olabilir.
Arkadaşlar Scooby-Doo.
Scooby-Doo. Her bölümde asıl canavarı bulmaya çalışan ve gizemleri çözen beşli grup.
İzlerdim. İzlerdim arkadaşlar ama
Gerçekten güzel bir çizgi. Tabii bunun arkasında da bayağı ilginç bir hikaye var. Öncelikle her bölümde bir canavarın aslında insan olduğu ortaya çıkması, hayattaki en korkunç canavarın insanlar olduğu göndermesini yapıyor ve bu da doğru.
her şey olduğunda hep o Scooby-Doo'yu beklerdim arkadaşlar. Evet.
Shaggy ise aslında bir bağımlıdır ve bu yüzden sürekli köpeğinin konuştuğunu sanar ve onunla konuşan tek kişi Shaggy'dir.
Ana.
Başka kimse köpekle konuşup sohbet etmez.
Ana hakikaten.
Ayrıca Shaggy sürekli önüne geleni yer ve asla kilo almaz. Bu da onun bağımlı olduğunu kanıtlıyor.
Aa, bu da ne?
Ve her bölümde de ikisi aşırı paranoyak davranıyor. Elbette bu bir teori. Fakat gerçek olduğunu savunanlar çok. Ya siz ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçek olabilir mi?
Olabilir yani.
Videolarınızı çevrim dışına taşıyın.
Arkadaşlar Arkadaşlar küçük bir reklam çıktı.
Sünger Bob.
Sünger Bob.
Su altında yaşayan Sünger Bob. Bu da altında yaşayan Sünger Bob ve onun arkadaşlarıyla macerasını anlatan çok güzel bir çizgi film. Aranızda izleyenler vardır elbet.
Yani ben izlemedim.
Çizgi filmde herkesin bayıldığı ve tarifini de bir o kadar merak ettiği burgerin asıl gerçeği sizi şok edebilir. Aslında bu burger yengeç etinden yapılıyordu. Nasıl yani? Bay Yengeç yamyam mı diye düşünebilirsiniz. Evet, bir teoriye göre Bay Yengeç kendi türünün etinden burger yapıyordu. Ve kasabadaki tüm yengeçleri öldürmüştü. Bu yüzden de ondan başka yengeç göremiyoruz. Hatta bir bölümde Bay Yengeç burger yerken benim tadım böyle miymiş diyor.
Hmm, so that's what I taste like. Hmm, so that's what I taste like.
Gerçekten korkunç.
Korkunç hakikaten.
Bu da yetmezmiş gibi burger restoranının şeklinin aslında yengeç avlamak için kullanılan tuzağa benzemesi de gerçekten ilginç.
Abi.
Ya siz ne düşünüyorsunuz?
Aç.
Adventure Time.
Adventure. Aga ben
Gayet maceralı ve eğlenceli olan bu dizinin de üzücü bir hikayesi var. Bir teoriye göre her bölümde köpeğiyle maceralı işlere atılan Finn aslında ölümcül bir hastalığa yakalanmış bir çocuk ve komada.
ne?
Komadayken ise en sevdiği köpeği olan Jack ile beraber hayal kuruyor. İşte çizgi filmde Finn'in kurduğu hayalleri izliyoruz. Yani aslında hiçbiri gerçek değil. Finalde ise komadan uyanıp Jack'in aslında konuşmadığını ve hayatın sıkıcı olduğunu düşünüp ölecektir. Bu teori gerçekse eğer çok üzücü. Çünkü onca yaşanan şeyin bir hayal olduğunu istemezdim. Phineas ve Ferb. Phineas ve Ferb'in aslında çok acıklı bir hikayesi var. Çizgi filmdeki Ferb bir beyin hastalığıyla doğduğu için filmde neredeyse hiç konuşmuyor. Phineas ise onun tam tersi olarak hiperaktif biri. Ablaları Candace sürekli kardeşlerin bir şeyler icat ettiğini düşünüp durmaktadır. Bizim çizgi filmde gördüğümüz kardeşlerinin icat ettiği şeyleri sadece Candace görebiliyordu. Çünkü o bunu aklında canlandıran bir şizofren hastasıydı. Bu gördüklerini annesine gösterip ispatlamaya çalışsa da annesi buna inanmıyordu. Bir gün Candace'ın annesi Candace'ın ruh sağlığından şüphe eder ve onu doktora götürür. Çizgi filmde kötü çalışmalar yapan bilim adamı olarak gördüğümüz kişi aslında Candace'ın doktoru olan Doofenshmirtz'tür. Doktor Candace'a kullanması için az dozda bir ilaç verir. Candace bu ilacı gereğinden fazla tükettiği için ölür. Kızının ölümünün ardından annesi evde bir defter bulur. Bu defterde Candace gördüğü söylediği her şeyi yazmıştır. Kızının hatırasını yaşatmak isteyen genç kadın bu defteri alır ve Disney Pictures'a götürür. Nitekim istediği de olur ve kızının hatırası dört sezonluk bir çizgi filmde yaşatılır. Bu olayın gerçek olduğu söyleniyor. Eğer öyleyse gerçekten çok üzücü. Siz en çok hangi çizgi filmin hikayesine şaşırdınız?
Ben valla
Ben Heidi'nin.
aynen az ya. Bayağı.
Haydi siz de yorumlara yazın.
Siz de yorumlara yazın arkadaşlar.
Çizgi filmler hakkında daha çok gizem videosu gelsin istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bize de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
İyi bir like gelir.
Hepinizi seviyorum. Ee, bu video buraya kadar da like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimlerini de atmayı unutmayın. Ee, video attığımda hemen haberdar olursunuz. Bay bay. Diğer videoda görüşürüz.